Okul zorbam Part 1. Ya şükür geldik. Sen Selin'i uyandır, ben de Melisa'yı uyandırayım. Tamam. Kızım. Kızım. Melisa. Uf, ne oluyor baba ya? Kızım bugün okulun ilk günü, kalk. Rezil olma millete. Üf, ne rezil olması ya baba. Kafamla bitmişsin. Alarm gibi ötüyorsun ya baba, git lütfen, uykum var. Kızım uykuna falan başlayamam ben senin. Kalk. Allah Allah, bak yeni okulunda yeni günüm, gerçekten kaçırmamalısın. Ya çok güzel ya gerçekten. Böyle sorularına beni uyandırdın ya gerçekten, helal yani, helal diyorum sana. Kızım şükür uyandım, bak üstünü giyin, seni uyanmış göreceğim, tamam mı? Tamam baba ya, ne kadar uzattın. Bak zaten bir tane kıyafetim var, bunu giy. Tamam baba ya, otur şuraya. Sakın uyumuyorsun, tamam, ben seni buradan arayacağım. Arayınca yani kahvaltı hazır olunca seni buradan arayacağım. Açmazsan gerçekten sonun kötü olur. Yani ceza veririm sana. Bütün teknoloji aletlerini alırım elinden. Kredi kartlarını da iptal ettiririm. Tamam mı? Tamam baba ya. Tamam hadi yürü. Yürü. Bak ben senin babanım kızım. Tamam baba, tamam tamam. Lütfen gider misin? Tamam gidiyorum. Bu seferlik. Ay. Diyeyim. Ben uyandırdım. Ay ben de uyandırayım şimdi. Kızım. Selin. Selin. Kızım kalk. Anne ne oluyor ya? Kızım bugün okulun ilk günü. Ne varmış? Kızım okulun ilk günü diyorsam okula gideceksin. Allah keyfinden uyanmıyorum. Uyandırmıyorum yani seni. Boşuna değil. Tamam anne ya, kalkarım sonra. Sabahın 5'ine dikmişsin beni ayağa ya. Sabah 7'de gidilir okula. Bu kolej farklı kızım yani. Yeni koleje gidiyorsun. 5'te uyanman lazım. 6'da başlıyor kolejin. 12'de bitiyor, okey? Tamam anne, okey okey. Kalktım. Sen yeter ki kızma, tamam mı? Çünkü sen bağırınca benim kulağım çınlıyor. Tamam kızım ya, ne kadar abarttın. Gerçekten giy üstüne bak. Bunu giy kızım. Aşırı yakışırsan bak, şimdiden yakıştı bile. Kapat bunu. Makyaj mı yap? Ne yapıyorsan yap. Otur şuraya, beni bekle, tamam mı? Ben seni buradan arayacağım kahvaltı edince. Yani Meltem ablan kahvaltıyı hazırlayınca arayacağım ben seni oradan, tamam mı? Tamam anne, tamam tamam. Zor bir şey değil hadi. Tamam gidiyorum kızım. Hadi bay bay. Şükür uyandırdım ya. İlk defa bu kadar kısa uyandırdım gerçekten. Hemen uyandı Allah'a şükür. Sana bir şey diyeceğim. Az önce ne öğrendim? Ne öğrendim?
Bu okul hakkında mesaj geldi bana. Ne mesajı geldi? Anlat artık. Hayatım, bu okulda tam 25 kişi serseriler tarafından öldürülmüş. 25 kişi. 25. Niye ölmüşler? Bilmiyorum ki. Olay mı olmuş? Kavga falan oluyormuş. Hep böyle zorbalıyorlarmış o serseriler. Yani okula yeni gelen kişiler hep zorbalıyorlarmış. Kötü laf ediyorlarmış. Kusurlarını falan yüzüne vuruyorlarmış. Göndersek mi ya bizim kızları okula? Hiç bilmiyorum. Senin kararın. Senin kararın derken ikimiz de karar vermeliyiz bu konuda. Bir kerelik şans verelim bence bu koleje. Belki bir şey olmaz. Bir şey olmazsa yani kızlarımızın günü iyi geçtiyse yine göndeririz, tamam mı? Tamam, öyle yapalım o zaman. Bence de öyle yapalım. Hadi gel aşağı inelim. Geldik. Bu asansör de ne kadar yavaş gidiyor ya. Biraz bozuk. Yaptırırız yani. Sıkıntı değil. Tabii ki de sıkıntı olmayacak da neyse. Meltem yok mu bugün? Yani işçimiz. Yok yok, o izin aldı bugün. Niye? İşi çıkmış. O yüzden izin aldı. Bugün yemeği ben yapacaktım da yapasım hiç yok biliyor musun? Gideriz dışarıda yeriz ya, boş ver. Tamam ya, o zaman yapmıyorum bugün. Zaten bugün alışverişe çıkacağım yemek için. Tamam o zaman. Bu annemler niye bizi aramadı bu telefondan? Hiç bilmiyorum ya, bana bir şey sorma. Abla ya. Sen de gerçekten çok gerginsin bu hafta. Niye? Depresyondayım, bana bir şey sorma. Anne ben gidiyorum okula. Bir an önce gideyim de bitsin şu okul. Gerçi eve gidip yatasım var ya. Tamam kızım, gidin siz. Erkenden erkenden gidin. Orada boş boş oturun, tamam mı? Yemek de yemedim zaten. Gideyim bence. Yemek yapmayacağım bugün. Kardeşin nerede? Orada. Zekalı orada duruyor hala. Gelsene. Ne var ya, ayağına çağırıyorsun beni. Aa anne siz burada mıydınız? Ay pardon. Yanlış konuştum ya. Kızım siz gidin o zaman yavaştan. Belki birileri gelmiştir. İnşallah güzel kişilerle anlaşırsınız. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Yürüyün hadi. Yürü. Yürü, ben size uğurlayayım hadi. Sen burada kal. Hey. Geçin. Hı. Okulda sakın kavga etmiyorsunuz, tamam mı? Hele sen. Bu depresyonlu haline, bu gergin haline kimseye sataşmıyorsun, tamam mı? Ay, çok meraklıydım onlara ya sataşmaya gerçekten. Anne komiksin. Komik miyim? Ben hiç gülmüyorum ama. Bana öyle şakalar yapma, ağzını yolmayayım senin, tamam? Ağzına acı biber sürerim senin. Dikkatli konuş benimle.
Tamam anne ya hadi. Çok uzattınız. Gidelim hadi. Konuşana kadar 7 oldu saat ya. 7'de başlayacak okul. Ne 7'si? Gerizekalı 6'da başlayacak. Ha pardon 6'ymış. Tamam saat tam 6'ymış. Hadi gidelim biz. Konuşana kadar 6 oldu zaten okul. Okul diyorum saat. Tamam hadi Allah zihin açıklığı versin. Yürü. Ha, yürü yürü. Ay tek kaldık sonunda ya. Gerçekten. Gittiler. Rahatladık. Evde ses yok, seda yok. Çok güzel hayat. Evet ya. Bu okulda ne kadar güzel bir şey gerçekten. Ay bu yol neydi gerçekten ya? Ya kısa sandığımız okul, yani yolunu kısa sandığımız okul. Yani sanarsın Sırat Köprüsü gerçekten. Yani ya bugün diyelim ki annelerimize. Ya annemize. Ne annelerimizi ya, annemiz mi var iki tane? Ne diyorum ben? Sen de bu aralar konuşmayı unuttun ha. Gerçekten öyle oluyor. Türkçe dersine mi gitsem hiç bilmiyorum. İlk defa bu kadar haklı konuştum biliyor musun? Gel azıcık oturalım. Gerisi görmeden önce. Dertleşelim azıcık gel. Çocuklar bugün okula birileri gelecekmiş. İki tane hem de. Kız mı erkek mi demediler ama. Kanka inşallah kızdır. İnşallah inşallah. Ya çok komik ya. İnşallah kızdır. Ne diyorsun, ne dedin? Hiçbir şey demedim ya, hiçbir şey demedim. İnşallah öyledir deseydim var ya. Aynen aynen. Hadi gel gidelim. Dertleştik, bu kadar yeter. Bir dahakine servise gideriz artık. Ne yapalım, ayaklarımız koptu ya. Gel oturalım şurada. Oha kızlara bak, taş gibi. Hatun oğlum bunlar, hatun. Gerçekten kanka ben bunu çok beğendim. Bunları zorbalamasak mı? Kanka sen deli misin? Ya ilk günden tabii ki de zorbalayacağız bunları. Kusurlarından vuracağız. Kanka bunların kusurları mı var? Allah aşkına bir bil ya. Şu duru güzelliğine bak ya şu iki kızın. Ay ben şu uzun olanı sevdim ha. Ay kendinize gelin ya. Allah aşk koktu burası. Yeter. Allah Allah. Burada millet zorbalamaya geldik. Bu okulun biz babasıyız, tamam mı çocuklar? Yani dikkatli olun. Kendinize bir çeki düzen verin. Bu hal ne ya? Gel, ilk gelen kızlara aşık oluyorsunuz falan filan. Eskiden siz böyle değildiniz yani. Üf, sen boş konuşma ya Mert. Gerçekten seni dışlıyoruz zaten. Sen her şeyi belirlemiyorsun. He, aynen ya Allah'ım ya. O zaman daha neden beni bu gruba tıktınız? Geri zekalılar. Çok meraklı değiliz sana burada. İstersen çıkıp gidebilirsin yani. Umrumuzda bile olmaz. Ağlamayız bile arkandan. Anca güleriz geçer yani.
Bir günkü çekip gideceğim zaten. Ne diyorsun yine? Yok bir şey demiyorum. Kendi kendine konuşuyor deli gibi ya. Gerçekten anlamıyorum ben bu ikisini. İkisi de deli gibi konuşuyor. Sen kendine baksana iki ya. Ama her gelen kişiye sataşıyorsun. Gerçekten ben sana anlamıyorum. Anlamaman normal. Bunlar mı acaba serseri? Bilmem. Yani ben bu okulu araştırdım. Biliyor musun burada tam 25 kişi ölmüş. Gerizekalı. Bana niye önceden demedim buraya gelmeden önce? Belki gitmezdik. Ailemizi yani ikna ederdik gelmemek için en azından. Bilmem. Belki bize zarar vermezler. Bir şansımızı deneyelim. Kötü geçerse yani günümüz bizi zorbalarlarsa annelerimize deriz. Ne annelerimizi ya? Annemize deriz işte. Konuşma bozukluğu çıktı bende de. Aynen. Bana, yani sana da bulaştı sanırım. Aha, öyle öyle. İlk defa bu kadar iyisin ya bana. Abla olarak. Tabii de oğlum ben senin ablanım lan. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Şunları bir çağırsana kanka. Bir yaşlarını işte hal hatır falan soralım ay bunlara. Bence de. Şş, pişt. Baksanıza iki kız. Ne var? Buyur. Ne oldu? Bir gelsenize ya. Niye ayağına çağırıyorsun? Sen gelsene. Köpek miyiz biz burada? Bizi yanına çağırıyorsun. Allah'ım kuçu kuçu der gibi. Ay sen de her şeyi yalan yanlış anlıyorsun. Gerçekten ben seni anlamıyorum kızım ya. Yanlış anlamışsın ama köpek dilinde konuştuğun için. Sen hala ne diyorsun ya, boş boş deli gibi konuşuyorsun. İçinden içinden sonra bir şey yok bir şey yok bir şey yok diyorsun. Sana demiyorum bir kere ben onu. Allah Allah ya Rabbi. Sana diyemediklerimi içimde diyorum. Sana mı hesap vereceğim? Evet bana diyeceksin. Öf yeter ya, ne kadar boş konuştunuz ya. Çocuklar bir susun. Sana ne be? Allah sen her boka maydanoz olma bir kere. Bakın be. Gelin ya da biz gelelim gelin. Tamam be geldik, ne oldu şimdi? Geldik de ne oldu? Biz bu okulda biz ne dersek onu yapacaksınız, tamam mı? Kim demiş? Ben dedim. Var mı bir sakıncası? Var. Ne? Ne var yani, sorun ne? Anlat bakayım. Bu okulum yani bu okul babanın malı değil. İkincisi biz burada okumaya geliyoruz. Güzel bir meslek edinmek için geliyoruz. Senin o gerizekalılıklarını, o zorbalamalarını duymamak için yani gelmiyoruz. Tabii ki de okumak için geliyoruz bu okula yani. Sen de umarım böyle geliyorsundur. Ben hiç emin değilim bunun için geldiğine. Zorbalamak için geliyordur bu. Bence de bence de. Sen biraz fenasın ha. Seni gerçekten mevzu varsa çağıralım. Güzel laf sokarsın sen.
Şaka yapıyorum gerçekten ya. Ne kadar gerizekalısın, ne kadar yani cahilsin sen. Anlamıyorum ben seni kanka. Biraz açık sözlü ol ya bu gerizekalıya. Bize sövüyor, anlamıyor musun? Kalk. Sen kim oluyorsun kızım? Bak kız olmasan yani ağzının ortasına bir tane vururdum ama acıyorum. Tamam, acıyorum. Yani susuyorum burada. Sen kim oluyorsun da kızlara vuruyorsun? Haddini bil. Annen de kız. Sana ne oluyor Arda? Hayırdır, bu kızları görünce ağzın mı sulandı? Ne alaka? Allah Allah ya Rabbim. Ben sadece haklı olanları savunuyorum. Her gelen kişi, yani gelen kişiye böyle yapamazsın. Her gelen kişi yani kusur olmasa bile bir yerinden vuruyorsun illa. Yani helal sana, bravo bu konuda. Bu konuda madalya hak ediyorsun gerçekten. Bana bak, senin o ağzına var ya bir tane geçirim, ağzın yüzün burnun kanar, tamam mı çocuk? Benimle düzgün konuş. Burası benim okulum, tamam mı? Ben ne yaparsam onu yapacaksın, tamam mı? Okey? Anladın mı? Zil çalar. Bak çocuk, zil çaldı. Çıkışa geliyorsun, tamam mı? Elimizden yine kurtuldun. Yani şükret kurtulduğuna. Allah Allah, bir de şükredecek miydim? Komiksiniz ya gerçekten. Kızlar gelir misiniz be? Efendim, ne oldu? Size okulu gezdiririm, yani gezdirebilirim isterseniz ama yani zil çalınca bir dahakine. Tamam, olur. Olur olur. Yani okulu gezmek isteriz biz de. Ya en iyi aralarından sensin bu okulda. Yani bu erkeklerin dışında. En iyi sensin sanırım. Onların arasında. Ya evet, biraz öyleyim ya. Bunlar biraz zorba. Biraz biraz. <laughs> Biraz zorba. O belli oluyor zaten. Hadi gidelim sınıfa doğru. Gelin hadi. Bizim sınıfımız nerede ya? Hala onu sormadık. Gidelim müdüre soralım diyorum da müdür nerede? Kızlar isterseniz biz gösterebiliriz müdürün nerede olduğunu. Çok teşekkürler. Yani hiç bilmiyoruz hangi sınıfta olduğumuzu. Kaçıncı sınıfsınız? 12. 12. Bakalım. Gelin bakalım. Gidelim soralım. Bir şey diyeceğim. Efendim? Yani teneffüste, yani teneffüs, bir dahaki teneffüste tanışmak isterseniz buradayız, yani burada oturacağız. Yani kafeye de gideceğiz hatta. Yani bizimle kafeye gelmek yok, gelmeyelim. Niye abla ya, niye gitmeyelim? Üf, her gelen kişiye gidelim, yani gidelim gelelim şeyindesin sen de gel. Anlamıyorum. Yani belki bunlar kötü biri. Onu nereden anlayacağız? Ya öyle biri değiller bence ya. Boş konuşma. Ben herkesin gerçek yüzünü biliyorum burada. İlk defa gelmiş artistik taslama bana ya. Hadi gidelim kızlar. Hadi gelin. Beni de dinlemiyor, ablasına bak ya. Asansör çökecek. Asansör çökmesi ya. Bak görüyorsun, bizi de korkutuyor.
Sen de bunu korkutma, korkutma ama cidden gerçekten. Ne diyorsun? Ya korktun mu diyorum. Korktun mu? Konuşamadım <laughs> arkadaşlar. Gidelim. Geldik. Gelin burada. Bakın hatta size şunu da gösterelim. Burası müdürün odası yani. Küçük bir oda. Tatlış bir oda. Güzel güzel. Ha. Burası da dur kapıyı çalalım. Gir. Ne oluyor lan? Biraz sesi incedir, kusura bakma. Hocam okula iki kişi gelmiş, yani yeni kız geldi. Okulu gezdiriyoruz onlara. Yani üçüncü kata uğramış, yani sizin odanızı gösterelim dedik. İyi yapmışsın çocuğum, iyi yapmışsın. Merhaba kızlar. Ben rehber hocasıyım. Memnun olduk hocam, memnun olduk. Bize yeni öğrenciyiz. Neyse hadi gidelim. Dur. Dur. Şimdi. Hocam merhaba. Buyur, dur. Ay. Ne oluyor? Buyur kızım, ne oldu? Hocam biz yeni gelmiştik de nakil olmak için, yani hangi sınıfta olduğumuzu öğrenmek için gelmiştik sizin yanınıza. İyi yapmışsınız çocuğum, iyi yapmışsınız. Adınız ne? Bakayım şuradan. Adım Selin. Ablamın adı da Melisa. Melisa ile Selin. Bakalım. Evet gözüküyor. 12E'desiniz. 12E. Kızlar bizim sınıftasınız. Gerçekten mi? Kanka E'deyiz ya biz. Günaydın. Ay heyecandan unuttum gerçekten. Kızlar gerçekten bizim sınıftasınız. İyi bari. Ama bir şey diyeceğim. O kavga ettiğiniz serseriler de bizim sınıfımızda. Ya ne demezsin ya. Bir daha onların yüzünü mü göreceğiz orada ya. Ders işlerken bana hep bakarlar kesin bunlar. Ve ya da ablama. Hiç o konuda gerçekten onlara güvenmiyorum. Hiçbir konuda güvenmemelisin aslında ama sen bilirsin. Hadi gidelim alt kata kızlar. Teşekkürler hocam. Rica ederim tatlı. Ne kadar değişik bir hoca ya. Hiç sevmedim. Ben de sevmiyorum zaten, biliyor musun? Ben de sevmedim ya. Geldik. Ay geç kaldık. Kesin geç kaldık. İlk günden de geç kaldınız gerçekten. Yani. Neyse biz hocayı açıklarız, merak etmeyin. Gelin. Tık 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 tık. Tık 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 tık. Gir. Gir. Hocam merhaba. Biraz geç kaldık. Biraz geç kaldım çocuğum, aynen biraz biraz. 15 dakika geçti kızım. Hocam kusura bakmayın. O yani bizim sınıfımıza yeni iki kişi gelmişti. Acaba o kızlar mı kanka? Bilmiyorum ki. Bakalım kimler gelmiş. Oturun yerlerinize, oturun. Gelsinler bakalım kimler gelmiş. Hocam merhaba. Aha onlar şimdi yanmadınız mı?
Hoş geldiniz kızlar. İstediğiniz yerlere oturabilirsiniz. Yeni geldiniz sonuçta. Kendinizi de tanıtabilirsiniz. İsterseniz tabii ki de, yani size bırakıyorum bu işi. Tabii ki de hocam, yani tanıtırız. Bu arada orası engelli yeri. Buraya oturmayın kızlar. Siz engelli değilsiniz, oturmayın. Yani özel durumu insanlar oturuyor orada. Tamam hocam, tamam. Hocam bence burada oturabilirler. Tam onluk yer gerçekten. O ikisinin tam yeri. Ya kucak kucağa otururlar gerçekten, gerçekten sığmazlarsa kucak kucağa otururlar. Ben onları alırım böyle bir sandalye. Çocuğum susar mısın? Konuştukça yani batıyorsun gerçekten ya. Sus çocuğum sus. Allah Allah. Her gelen kişiye böyle yapma ya. Gerçekten anlamıyorum çocuğum seni. Beni hiç kimse anlamıyor ki hocam gerçekten. Ya beni anlayan mı var bu dünyada? Anlayamazlar, anlayamazlar çocuğum, artık sus ya. Kızlar oturun. Kendinizi tanıtın. Kanka ben buraya geçeceğim. Ay kanka diyorum. Abla ben ya sen niye şu erkeğin yanına geçmiyorsun? Ben onunla mı oturacağım? Ya otur kızım, ne olacak ya? Allah Allah. Ölmeyeceksin ya, otur. Bu da beni mecbur bıraktın ya, ne diyeyim artık sana, yazıklar olsun. Merhaba. Merhaba. Hoş geldiniz sınıfımıza. Siz savunduğum kızsın zaten sen. Beni de tanıyorsun. Denk geldi oturduğun için yanımda. Biraz öyle oldu. <laughs> Evet evet. Sana istersen çıkışta ya çıkışta değil de diğer teneffüste okulu gezdirebilirim istersen. İyi olur aslında. Hiç yani gezmedim okulu. Anca 3. katı gördüm o kadar yani. O da hangi sınıfta olduğumu öğrenmek için arkadaşlarım gösterdi. Yeni arkadaşlar edinmişsin bakıyorum da. Evet evet yani öyle. Kızlar kendinizi tanıtacak mısınız artık? Hocam ben tanıtayım. Hocam benim adım Melisa. Yaşım 16. Ay 16 demişim pardon. 18. 18 mi kızım? Hocam ben sınıfta kaldım, kusura bakmayın. Yani biraz öyle olmuş, biraz biraz. Adım Selin zaten dedim. Yaş 18. Kızım artık konuş, nerelisin? Hocam ben yarı Türk'üm. Yarı Türk'üm, evet yarı Türk'üm. Ya normalde ben Fransa'da doğdum. Yani Fransalıyım. Yarı Türk'üm yani, babamız Türk, annemiz Fransalı. Anladım kızım, anladım. Ay, ne kadar mini konuşuyorsun ya. Sus Allah aşkına. Ay Almanyalı gibi konuşuyor. Gerçekten pamuk demek istiyor musun tatlım? Ne diyorsun ya, sen komik misin canım? Canım dedi kanka. Kanka ben bunu yavaş yavaş kanım ısınmaya başladı. Sen tanıt kızım kendini.
Hocam adım Selin. Ay arkadaşlar kusura bakmayın, buna Selin dedim az önce. Bu Melisa. Melisa demişim. Bu Selin. Bu da Melisa, kusura bakmayın. <laughs> Yanlışlık oldu az önce, kafam karıştı. İkisi de birbirine benzediği için. Neyse çok boş yaptım, konuşayım. Hocam benim adım Selin. Yaşım 17. Memnun oldum kızım, memnun oldum. Hocam ben de Fransalıyım. Ablam olduğu için doğal olarak. Yarı Türk'üm ben de. Babamız Türk olduğu için bizi Türkiye'ye getirdi gezdirmek için. Yani çok güzel yerler gösterecekmiş bize. Çok güzel yerler. Aynen, çok güzel, çok güzel. Bence güzel ya. Ben burayı sevdim. Ben de seviyorum ülkemizi ama buranın insanlarını çok sevmiyorum. Ben de şimdiden sevmemeye başladım zaten. Bu bana imaj mı vermeye çalıştı şimdi? Kanka galiba biraz öyle oldu. Ben buna çıkışta haddini göstereceğim. Kime bulaşıyormuş, bulaşmıyormuş. Görsün bakalım. Bence de öyle yapalım. Aynen. Doğru konuştum bak. Zil çalar. Ay, gidelim artık bu okuldan. Gel eve gidip yatmak istiyorum ya. Daha okulu bitmedi ya. Otursun burada. Gelin kızlar tanışalım azıcık. Şimdi adınız ne? Benim adım Azra. Arkadaşımın adı Ada. Memnun oldum. Ben de memnun oldum. Benim adım da zaten Selin söyledim. Memnun oldum Selin. Memnun oldum. Kızlar beni dışlıyor musunuz? Yok abla, dışlamıyoruz, gel. Benim adım da Melisa. Söylemiştim zaten. Sağır olmayan duyar. Ablam biraz kaba sanırım. Evet ya, biraz öyle bu aralar biraz, yani biraz gergin. Kanka biraz yavaş konuş ya. Gerçekten çok hızlı konuşuyorsun kardeşim. Biraz öyle oluyor. Çok heyecanlıyım çünkü bu okuldaki insanları görünce bir heyecanlanasım gerek. Yani heyecanlanasım geliyor. Konuşamıyorum. Biraz doğal olur ya. Ben de ilk günler öyle olmuştum. Şu an rahat rahat konuşabiliyorum yani. Ya en azından. Nötr. Orta. Biz bugün internet kafeye gideceğiz. Yani internet kafe derken böyle bir yer açılmış, böyle robotlu bir yer, böyle çok güzel. Orada böyle bir sürü çeşit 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 yeni gelmiş. Oradaki menüler ve yeni açılmış. Oraya gideceğiz. Gelmek ister misin? Yani robotlu kafeye. Olur, gelirim. Yakın mı? Yakın yakın. Sen nerede yaşadığına bağlı o. Ha, ben bir otelde kalıyorum şu anlık. Şey otelde mi? Bir şeydi sanırım. Star Otel, Star Otel. Ha, evet orada kalıyoruz. Evet evet. Nereden anladın? Tek otel orada var çünkü. Yani bildiğim orası. O zaman yakındır, yakındır. Ya beni dışlıyorsunuz ya. Ya kusura bakma kanka ya. Kanka gel sen de, sen ortaya geç en iyisi. Aynen öyle bence de. Yani yakınsın sen bize. O internet kafeye yakın olduğun için yani gelebilirsin. O zaman telefon numaramı size veririm. Üçümüz böyle buluşup çıkarız yola. Bence de öyle yapalım. Bence de.
Arkadaşlar bu part bu kadar, yani part 1 bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Yani 15 like olunca ya da 10 like olunca devamını atacağım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.